Her insan çocukluğundan itibaren Allah'ı aramaya başlar ve sorgular. Bülûğa erdiği zaman da Allah'ın varlığına ve birliğine kesin olarak inanır. Ama burada önemli bir kelime var. İnsanın aradığı esasen Allah değil. İnsanın aradığı Rab'dır. Rab. Rab ne demek? Rab sahip demektir. Sahip. Benim sahibim kim? Bu varlıkların sahibi kim? Göklerin ve yerin sahibi kim? Nimetlerin sahibi kim? İşte onun sahibini bulduğu zaman ona kulluk etmesi gerektiğini de anlar. İşte o zaman Allah inancı ortaya çıkar. Ama önce sahiplik meselesi var. Dolayısıyla Rab kelimesi son derece önemli bir kelimedir. Araplar Rab kelimesini sahip manasına, efendi manasına kullanırlar. İşte Rabbus semavati vel ard dediğimiz zaman göklerin ve yerin sahibi, göklerin ve yerin efendisi. Rabbul Beyt dediğiniz zaman evin sahibi demektir. Araplar ev sahibine Rabbul Beyt derler. Evin sahibesine, yani evin hanımına da Rabbetül Beyt derler. Yani evin Rabbi, işte evin hanımı anlamına gelen iki kelime kullanıyorlar. Birisi erkek için Rabbul Beyt, birisi hanım için Rabbetül Beyt. Arapçada bir ortaklıkta sermaye sahibine Rabbül Mal derler. Malın Rabbi demektir. Onu siz Türkçe'ye çevirirseniz, mesela Rabbül Mal derseniz kimsenin sesi çıkmaz da malın Rabbi derseniz ne olur Ahmet? Ortalık yıkılır değil mi? Ama Araplar çok rahat bir şekilde bunu söylerler. Rabbül Mal derler. Sermaye sahibi. Rabbul Beyt derler, evin sahibi.
İşte malın sahibi, mülkün sahibi. Şimdi bakın şöyle kendinize bir bakın. Bizim şurada birazcık oturmamız için ne kadar çok şeye ihtiyacımız var. Saymakla bitmez. Elbiseye ihtiyacımız var, nefes alıp vermeye ihtiyacımız var, gözlerimizin görmesine ihtiyacı var, buranın aydınlık olmasına ihtiyacı var, sıcak olmasına ihtiyacı var, işte şu aletlerin düzgün çalışmasına ihtiyacımız var, suya ihtiyaç var, çaya ihtiyaç var, say da say bitmez. Bir insanın yaşaması için o kadar çok insanın çalışması gerekir ki sayısız, sayısız insanın çalışması gerekir bir insanın yaşaması için. Ama mesela bir koyunu götürün, suyu olan bir bahçeye bağlayın, başka bir şey ister mi? Ona ne ayakkabı lazım, ne elbise lazım, ne başka şey. Tamam, o bütün ömrünü orada geçirir. Ama siz sabahleyin kalktığınız zaman bir kahvaltı yapmak için fırıncının çalışması lazım. İşte o elektrik size geliyor, o elektrik şebekesinin çalışması lazım, su şebekesinin çalışması lazım. Ki onların her birisine binlerce insan istihdam ediliyor. Say da say. Yani biz sürekli ihtiyaç içerisindeyiz. Bitmiyor ki. Tüketiyorsunuz, yeni ihtiyaçlara ihtiyaç, yeni ihtiyaçlar ortaya çıkıyor. İşte bunların sahibi, mesela size birisi bir bardak su verdiği zaman teşekkür ediyorsunuz değil mi? Tabii ki teşekkür edeceksiniz. En tabii insanlık borcudur. Ama bir de suyu yaratan var. Asıl teşekkür ona yapmak lazım. Ve her şeyi yaratan var. Şimdi insan düşünüyor, bakıyor ki bu varlık benden değil, bunu kim yaratmış? Tüm varlıkların sahibi kim? İşte onu öğrendiği zaman ona teşekkür etmesi gerektiğini anlıyor. Ve ona bakıyor ki benim elimde avucumda ne varsa hepsi onun. Bana ait bir şey yok. O zaman ona kulluk etmesi gerektiğini anlıyor. Önce Rabb'ı buluyor, sonra ilahı buluyor. Çünkü ilah demek kayıtsız şartsız boyun eğmek demektir. Niye boyun eğiyorsun? Çünkü her şeyi o veriyor. Boyun eğmezsen vermez. Vermediği an gittin.
Şimdi Fatiha suresini okuyoruz. Dikkat edin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Bak elhamdülillah diyerek durmadı. Vasfını söyledi. Rabbil alemin. Hemen Rablığa vurgu yaptı. Dikkat ediyor musunuz? Çünkü tüm varlıkların sahibi olan Allah. İşte o zaman bütün varlıkların sahibiyim. Ben de zaten her şeye muhtacım. Burada henüz teşekkür yok. Allah Allah tanımlanıyor. Varlıkların sahibi olan Allah yaptığı her şeyi güzel yapar. Bir de güzel yapıyormuş demek. Ar-Rahmanir-Rahim, Rahman ve Rahim'dir. Yani iyiliği sonsuz. Bakıyorsunuz ki sadece size değil, bütün varlıklara var olma imkanını veren o. Rahim, ikramı da var ayrıca. Bazı varlıklara özel ikramlarda bulunuyor. Maliki yevmiddin, hesap gününün de sahibi, hakimi. İşte o zaman diyorsunuz ki İyyâke na'budu. İşte ilah orada ortaya çıkıyor. Ya Rabbi yalnız sana kulluk ederiz. Zaten ilah kayıtsız şartsız boyun eğilen varlık demektir. Bütün varlıkların Rabbi o. Bizim de Rabbimiz o. Şimdi gene bir sure okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas. De ki insanların Rabbına sığınırım. Melikin nas, insanların malikine. Yani hem sahibi hem bütün yetkiyi elinde bulunduran. Bütün şey sahibi o. Şimdi mesela şu salonun sahibi olan birisi var ve salonu kullanmamız için bütün yetki de onda. Eğer salonu biz alacaksak ona hakaret ederek alabilir miyiz? Onu razı etmemiz lazım. Onun için onunla iyi geçinmemiz gerekir. Şimdi bakıyorsunuz ki Rabbün Nas, bütün insanların sahibi. Ve tam yetki sahibi de o, Melikün Nas.
Ondan sonra ilahin nas geliyor. İşte bundan sonra boyun eğmen gerektiği ortaya çıkıyor. Bütün insanların ilahı, kayıtsız şartsız boyun eğdiği varlık. Şimdi bu açıdan insanlar ilk önce Rabb'ı arıyor. Bilmem anlatabildim mi? Yani her şeyin sahibi kim? Onu bulduğu zaman ona kulluk etmesi gerektiğini anlıyor. İşte bunu aradığı zaman herkes her varlığın sahibinin Allah olduğu kanaatine varıyor. Şimdi şeyi açalım. Araf suresinin 172. ayetini. Buldun mu? Yok. Öyle insan Allah. Hangisi? Mesela ona geçmeden önce Müminun suresinin 86 ve 87. ayetlerini okuyalım. Yani sizin açmanıza lüzum yok. Ben hemen okuyayım. Siz düşünürsünüz sadece. Kul, hatta yukarıdan başlıyor. Kul limenil ardu ve men fiha in kuntum ta'lemun. 84. ayet. Biliyorsanız söyleyin. Yeryüzü kimin? Ve yeryüzünde yaşayanlar kimin? Yeryüzündeki bütün insanların sahibi kim? Seyekulûne lillah. Derler ki Allah'ın. Bunu söyleyenler müşrikler, kafirler. Derler ki Allah'ın. Kul efela tezekkerun. Peki o zaman bu bilginizi kullanmaz mısınız? Madem yeryüzü tamamen Allah'ın, yeryüzünün içinde bulunan tüm insanlar da Allah'ınsa siz nasıl başkasına kulluk edersiniz? Kul men rabbus semavati seb'i ve rabbul arşil azim. Sor onlara. Hani yeryüzü Allah'ın, tamam. Peki şu yedi gök kimin? O büyük arşın sahibi kim? Seyekulune lillah. Allah'ın derler. Kul efela tettekun. O zaman Allah'tan çekinmez misiniz?
Ne mantıksızca hareket ediyorsun. Başkalarına nasıl kul olursunuz? Madem yeryüzünün sahibi, içerisinde bulunan her varlığın sahibi Allah. Düşünsenize nasıl gider başkasına kulluk edersiniz? Peki yedi göğün sahibi de o. O büyük arşın sahibi de o. Hiç çekinmez misiniz siz?